Mert, bırak şunu Allah aşkına ya. Vız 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 sabahtan beri.
Martı da aldı, sola çekiyor ya, gıcık oluyorum.
Mert. Kızı evden kovmuşlar, sen Mart'ı anlatıyorsun.
E konuşmuyor abi. Tamam tamam indiriyorum. Boşuna üzüyorsun kendini ya. Ateş ölüyor senin için. Alara diyor, başka bir şey demiyor.
Ben onu mu diyorum Mert?
E ne diyorsun?
Ya farkında mısınız arkadaşlar? Ateş şu an kaçak. Babamın burnunu kırıyordu. Kasasını patlattı.
Şimdi büyük resme bakmak lazım. Yemiyorsan alayım mı?
Neymiş o? Ay.
Bir şey olmaz. Ne neymiş?
Dedin ya büyük resim diye.
Ha, işte seviyor abi adam.
Bravo Mert. Gerçekten hayatımda gördüğüm en kötü destek konuşmasıydı.
Ya baban, Ateş falan durum zaten yeterince vahim. Buna bir de ayrılık acı eklemek çok saçma.
Yani ölüyorsun meraktan Alara. Hadi bir ara o zaman da duy Ateş'in sesini, rahatla.
İstemiyorum ya.
Ya istiyorsun da niye inat ediyorsun ki? Bak üzüntüden rengin bembeyaz sabahtan beri. Yiğit, arar mısın Ateş'i?
Ben aramayayım.
Ateş kızgın ona.
Aa niye?
Geçenlerde Aslı işini de babaladı. Daladı daladı ya. Ya Rana bunu görmen lazım. Bak bu kadar kaldı böyle.
Ne Aslı'sı be?
Ya Aslı'yla alakalı değil.
Ne Aslı'yla alakalı değil. Ya neden?
Anlatın bakayım şunu.
Ya bu Aslı'yla yemeğe gitti ya. Ateş'e de bir şey demedi. E kızdı pampası.
Ona neymiş ya? Babası mı, sevgilisi mi, abisi mi? Hayırdır? Neyse benim umurumda değil.
Evet, ben bir arayayım da sesini duy ya.